Değerli izleyici, Klinik Araştırmalar Derneği'nin YouTube kanalında yayınladığımız Yapay Zeka ve Sağlık konulu dizinin bir bölümü daha hoş geldiniz. Yapay zeka ve bilimsel aldatmacadan bahsedeceğim. Bu konuya şöyle başlayalım isterseniz. Bir bilimsel yayın yaparken amacınız ne? E, genellikle bu bir entelektüel tatmininizi gidermek için de olabilir. Bir araş, tabii daha çok bir araştırmayı sunmak ve paylaşmak amacıyla yayın yaparsınız. Ve e, bu sırada da o konuda bir görüş bildirmek ve bir tartışma ortamı oluşturmayı sağlarsınız. Ve tabii zaman içinde bu tip yayınlarınız artarsa belli bir alanda farklılaştırır ve o konuya da sahip çıkmış olursunuz. Ama Türkiye'de bilimsel yayın yapmanın en önemli itici faktörü bir akademik yükseltmede bu yayınlara ihtiyaç olmasıdır. Tabii bir süre sonra bu kişisel ün yaratma alanı haline de dönebilir ve sürekli yayın yaparak kendinizi gündemde tutmaya çalışırsınız. Buna Hollywood sendromu da deniyor. E zaman içinde bir konuya sahip çıkarsanız da bu size ekonomik yararlarda da, katkıda da bulunabilir. Yayın yapmak akademik yaşamda çok önemlidir. Ünlü bir söz var biliyorsunuz, publish or perish, yani yayınla ya da yok ol diye. Eğer yayınınız yoksa bilimsel akademik hayatta da varlığınızdan pek söz etme şansınız olmuyor. Ancak yayın yapabilmek kolay değil. Bunun için tabii ki yayın yapacağınız, araştırma yapacağınız ve bunu yayına çevireceğiniz konuda bir bilginiz olması, bu konuyla ilgili birikiminiz olması, yayın yazmak, yapmak için bir vaktiniz olması ve de ne yazık ki de yazma yeteneğiniz olması gerekiyor. Ve yine önemli bir faktör ise yayınlarınızı akademik dergilere gönderdiğiniz zaman da reddedilme olasılığınız olduğu için de reddedilmeye dayanıklı olmanız gerekiyor. Ama tüm bunlar tabii ki zor işler. İşte zor işler olduğu için de karşımıza bilimsel aldatmaca geliyor. Bilimsel aldatmacanın çeşitli tipleri var. En önemli üç tane bilimsel aldatmaca yöntemi var. Bir tanesi falsifikasyon, yani kandırmaca. Yani elinizde topladığınız verileri farklı bir şekilde sunuyorsunuz. İkincisi fabrikasyon, hiç olmayan veriler üretiyorsunuz e, ve bunu yayın haline dönüştürüyorsunuz. Dört, üçüncüsü de ve en çok yapılanlarından biri de plagiarizm, korsanlık ya da yağmacılık. Başkalarının verilerini, başkalarının yazılarını kullanarak siz onları kendi yayınınız, kendi yazınız, araştırmanız gibi sunuyorsunuz. Tabii bizim daha çok ilgilendiğimiz konu ChatGPT'nin yazar olarak kullanılması. Aslında bu kavram eskiden beri var. Buna hayali yazarlık, yani ghostwriter, ghostwriting deniyor.
E, bunun anlamı şu, yazarlar listesinde olmadan veya teşekkürler kısmında herhangi bir şekilde değinilmeden ve yazarlık kriterlerinde karşılamadan bir makalenin yazımına katkıda bulunmak. Yani açıkçası bir makalenin, bir yazının sizin yerinize başkası tarafından yazılması, o araştırmayla hiçbir ilgisi olmasa bile. Bunun çok iyi bir örneğini The Ghostwriter filminde görebilirsiniz. Bunu bulabilirsiniz. Mutlaka seyredin. Artistleri de kalitelidir. Tabii bu sağlıkla ilgili bir konu değil ama e, bu e, kavramın ne anlamaya geldiğini bize çok iyi anlatan bir kavramdır. İşte yapay zekada ChatGPT'nin yaptığı da aslında bir miktar buna girmekse. E, aslında iki bin beş yılından beri sizin yerinize makale yazan e, şeyler, programlar üretilmeye başlamıştı. Bunlara Automatic Article Generators deniyor. E, bunların görevi çok sayıda makaleden belli anahtar kelimeleri içeren anlamsız yazıları alıyor ve bunlardan anlamsız yazılar türetiyor. Yapay zeka ile en önemli farkı bu otomatik makale üreticilerin. Otomatik makale üreticilerinde bir yazı metni var ama anlamlı değil çok. Fakat ilginçtir. E, bu tip makaleler, bu tip yazılar daha önce abstract düzeyinde, bildiri düzeyinde yayınlandı, yazı yapılmaya başlandı. Mesela bir örnek var. Cybernetics and Informatics diye bir konferans bunu kabul ediyor ve daha sonra bu tip örnekler artınca e, bu tip makalelerden yüz yirmi tanesi Springer e, bir basım evi burası biliyorsunuz. Bunlar tarafından kaldırılmakta. Yani bir geçmişte de bu tip çabalar var. Bakın bu çok güzel bir örnek. E, bu yazar, bu abstraktı yazan kişi aslında bir insan arayüzleri teknolojileriyle çalışan bir yazar. Fakat bunlar bu kişiye e, Atomik ve Nükleer Fizik e, Uluslararası Kongresi'nden bir davet geliyor. Bu da e, yani olmayan bir isim, Iris Peer diye bir isim üretip bu isim adı altında bir makale yazıyor otomatik, atomik enerjiyle ama bu konuda hiçbir aslında bilgisi ve ilgisi yok. Fakat bazı anahtar kelimeler veriyor ve bu otomatik makale üreticisi anahtar kelimeler kendisi de bir abstract üretiyor. Yani burada böyle çok düzgün gözüküyor fakat abstract'ı okursanız çok anlamsız olduğunu göreceksiniz içeriğinin. İşin ilginç tarafı kendisine cevap geliyor. Diyor ki valla kongreden, valla diyorlar biz çok beğendik sizi bu bildirinizi. Bu kongremize bunu sunum haline getirir misiniz? Yani böyle ilginç şeyler de var. Tabii e, bunun daha sonraki döneminde yapay zeka gelişmeye başlıyor. İşler çok daha farklı bir boyuta ulaşıyor. iki bin altı yılında Summarized Research Article Generator diye bir şey çıkıyor, bir yazılım çıkıyor. Bunun görevi daha evvelden yapılan çalışmalardan yapay zeka ile derleme yapmak. Ancak artık yapay zekanın kattığı şey şu, bu derlemelerdeki yazılanlar mantıklı şeyler. Yani öyle anlamsız kelimeler değil. iki bin on sekiz yılında da RoboGraders diye bir şey çıkıyor. Artık öğrenciler bu işi o kadar çok öğrenmeye başlıyorlar ki yani bunu kullanmayı, ödevlerini yapay zekaya yaptırmaya başlıyorlar. Bunun üzerine öğrenci e, bu ödevleri de notlayan RoboGraders üzerinden notlama e, yazılımları ortaya çıkıyor. iki bin on dokuzda da en önemli gelişme bu alandaki G P T iki, e, OpenAI şirketinin G P T ikisi çıkıyor. Bunu daha evvel konuşmalarda bundan çok bahsetmiştik. Bu Large Language e, Modeling kullanıyor. Yani büyük e, dil modellemesi kullanıyor. İşte machine learning vesaire bir, tür, bir sürü yapay zeka prensibini bir araya getirip sizin de konuşabilecek, sizin anlayabileceğiniz e, şeyler üretiyor. Metinler üretiyor, e, cevaplar üretiyor. E, pek çok şey yapıyor e, ve bunlar da e, akademik alanda artık kullanmaya başlıyor. Ne yapıyor bunlar? Bunlar makale, kitap, rapor gibi geniş veri tabanları kullanıyorlar ama bu veri tabanları bilgisayarlar tabii ki siz tanımlıyorsunuz. Bunlardan anahtar kelimelerden tarama yapıyor ama e, yaptığı taramayı e, aynısını size vermiyor. Ne yapıyor? Buradaki bazı kelimeleri bilimsel kelimelere dönüştürerek bilimsel jargon kullanıyor ve makale içeriklerindeki yine bazı kelimeleri de random olarak sinonimlerle, daha bilimsel e, şeylerle değiştiriyor. Bu tip teknikler kullanarak makalenizin daha böyle bilimsel, e, akademik e, gözükmesini sağlayabiliyor. E, bununla ilgili yazılar e, çıkmaya başladı. E, işte bu senenin başında özellikle nasıl bunlar e, yaratıcı bir e, yazım arkadaşı olabilirler diye. E, ve bunun ardından daha da ilginç bir şey oldu. Bazı makalelerde, ChatGPT kullanılan bazı makalelerde makalenin yazarları arasına ChatGPT'yi de kattılar. Bakın burada görüyorsunuz. Ee, işte bir bu Nurse Education Practice dergisi, Ocak'ta yayınlanan sayısı. Burada bir yazı, yine yapay zeka ile ilgili bir yazı. Ee, bunun hemşire eğitiminde kullanılması. Ancak bu yazının yazarları iki tanesi, bir tanesi ChatGPT. ChatGPT'nin üzerinde tıkladığınız zaman bu şirketin adresini ve de iletişim mailini görebilmektesiniz. Bir örnek gösterelim. Ben bir ChatGPT'den bir şey istedim. Yara enfeksiyonlarıyla ilgili bir yazı yazmak istiyorum. Buradaki bunun girişini yazacağım. Etken oranlarını bana söyle dedim. Şimdi bunu tarıyor ve bana etkenlerin maddelerine göre etkenleri sıralamaya başladı. Görüyorsunuz gayet güzel oranları vesaireleri verdi. Bu bir makalenin içine rahatlıkla konabilecek bir şey. Tabii yorum da yapıyor altına. Diyor ki yani ben bunları yazıyorum ama farklı olabilir. Farklı durumlarda farklı sonuçlar elde edebilirsin. Yetmez bana bu dedim. Bir de şu etkenleri sırala dedim. Ne etkenleri diye sormuyor. Çünkü bir önceki sorudan e, şey yapabiliyor, devam edebiliyor. Burada da görüyorsunuz etken maddede sıralıyor. İşte hangi bakteri, hangi mantar, neler var.
Ve bunları kopyalayıp makalenizin giriş bölümüne rahatlıkla koyabilirsiniz. Bu kadar işler artık şey düzeye verdi. İlginç düzeye vardı. Peki nasıl anlayacağız? E, bu e, Aralık sonunda güzel bir şey bu. E, Facebook'ta güzel bir e, yazı. Darren Hudson Hick de bu işlerle ilgilenen bir kişi bu. Ben diyor öğrencilerime bir şey vermiştim. Ama bunun o yazısını ChatGPT'ye yazdırdığını anladım diyor. Çeşitli yöntemler kullanıyor. Neye bakmış? Bu plagiarizmlerde de böyledir. Beklenmedik böyle düzeyi farklı olan o genel yazının düzeyine uymayan bir paragraf olması bir ipucu. E, tabii ki siz veri tabanını oluşturduktan sonra yeni şeyler çıkıyorsa bilgiler, veriler, bunların olmaması da bir ipucu olabiliyor. Veya öğrenci ödevleri için geçerli belki ama farklı öğrencilerde benzer paragraflar geldiği zaman da bunların e, yapay zeka kullanmasının, yani ChatGPT ile yazdırdığını anlamak mümkün. Bu metinleri yakalamak için artık bu işlerin ipin ucu biraz kaçtığı için bu konuda çeşitli e, yazılımlar, çeşitli programlar yapılmaya başlandı. İşte Writer nokta com, CopyLeaks, Content at Scale, Originality, G P T Zero ve OpenAI gibi. Yani OpenAI de bu ChatGPT çıkartan şirket, kendisi de buna e, yönelik bir şey yaptı, yazılım yaptı. Bunları kullanarak da bir metinde e, acaba ChatGPT kullanıldı mı anlamak mümkün e, oluyor. E, bunu bir haber işte ChatGPT Zero e, diye bir yazılım. Bunu ilginç olan tarafı Amerika'da bir kolej öğrencisi bunu yapıyor. E, ne, ne yapıyor bunlar? Siz metni buraya giriyorsunuz oradaki yazılıma. E, o size bunun e, şey olduğunu, metni girdikten sonra bunun gerçek ya da e, sahte olup olmadığını size belli bir oran vererek söyleyebiliyor. E, şimdi bu alan tabii çok havada kaldı, çok açıkta olan bir alan. Henüz bunun etik kuralları, hukuk kuralları belli değil. Ama e, şu anda önerilen şey, e, ChatGPT kullandıysanız makalenizde hangi ChatGPT versiyonunu kullandınız, hangi tarihte bu içeriği oluşturdunuz, hangi web sitesinde bu içeriği geliştirdiniz ve hangi model ChatGPT kullandınız, bunları da yazmanız e, önerilmekte. Ama e, son dönemlerde e, bir örnek işte bu ChatGPT versiyonu sıfır tarih yazmış yani vesaire. Fakat e, tabii bu iş tepki de toplamaya başladı ve e, en son Ocak ayının sonunda Science dergisinin editörü bir makale yayınladı. Dedi ki yani tamam ChatGPT kullanılıyor falan ama hani bunu engellemek de belki çok mümkün değil ama biz bunun dedi makalelerde bizim dergilerimizde yayın olarak olmasını kabul etmeyeceğiz. Ve gerçekten de e, Pek çok dergide bu şeye katılmış vaziyette artık yayınlar arasında ChatGPT yazmak mümkün değil ama ChatGPT'nin tabii nasıl kullan-, kullanıldığını tespit etmek hala son derece zor. Ama sonuçta bu dergilerde artık ChatGPT'nin e, yazar olarak yazılmasını yasakladılar. Şimdi bu iş e, işin dışında, yani bu konunun dışında yapay zekanın çeşitli makalelerde var olan görüntüleri değiştirdiği ya da olmayan görüntüler üreterek e, yalancı üretimlere de yol açtığı bilinmekte. Yapay zeka ile görüntü üretmek zaten popüler bir konu. Bunun e, deepfake kısmını çok duymuşsunuzdur. Deepfake'ler e, son yıllarda e, bir e, var olan bir videodaki herhangi bir e, videodaki kişinin yerine başka bir kişiyi yerleştirerek sanki o konuşuyormuş, o şey yapmamış. Özellikle politikada sanatçılar için e, kullanmaya başlandı. Aslında yapay zekanın vardığı noktayı gösteren ilginç bir nokta. Bakın iki tane deepfake örneği. Soldaki Tom Cruise'u hiç böyle gördünüz mü bilmiyorum ama TikTok'tan alınma bir şey. Tabii ki bu Tom Cruise değil tahmin edeceğiniz üzere. Sağdaki artisti de tanıyorsunuz herhalde. E, Matrix'in meşhur oyuncusu. İşte hayatınıza bir kız girerse hayatınız nasıl değişir? Bunu anlatıyor. Ama tabii ki bu kendisi değil. Yine bu da bir deepfake. Böyle çok şey örnekler var. Çarpıcı örnekler var. Yani İlla ki tahta koyup kesmesi gerekiyor eğer evinizde bir kız arkadaşınız varsa. Bu da ilginç bir örnek yine bir yuvarlak masa toplantısı.
Faces recognizable faces.
İşte sunucu
I'm Mark Gallus, joined today Bruce.
konuşmacıları tanıtıyor. Şimdi konuşmacıları göreceksiniz. Evet, yine Tom Cruise
Good to see you. As always, Jeff Goldblum, uh, Ewan McGregor.
karşımızda. Yanında Jeff Goldblum, Ewan McGregor,
To his left, Robert Downey Junior Hi, I'm Robert Downey Junior And to his left is George.
e, Iron Man'imiz ve de uyuyan kişi de George Lucas, meşhur yönetmen. E, tabii bunların hiçbiri e, onlar değil fakat dikkat edilirse belki anlaşılıyor bazı kişilerde ama ne kadar deepfake'in ne a, a, halde olduğunu buradan görebilmek son derece mümkün bu, bu hale geldi.
I thought that was a gas station. Gas station.
Ama dergicilikte ya da yayıncılıkta deepfake ile ilgili, daha doğrusu deepfake demeyelim ama yapay zeka ile görüntü üretmekle ilgili çok sayıda şey yakalanıyor. Bakın bu bir makaleden alınma ösofagus kanseri görüntüsü, e, makalede yayınlanan. Normalde şöyle yapmışlar, aslında bu yapay zeka ile üretilen sahte bir görüntü. Yok böyle bir görüntü. Oraya beş yüz tane normal görüntüyle yüz tane de kanserli ösofagusun görüntüsünü e, veri tabanına yüklüyorlar. Oradan e, yapay zeka farklı bir ösofagus kanseri görüntüsü şey yapıyor. Aslında böyle bir şey yok. Sağda da Western blot ile D N A, D N A analizi. Bu da yine yapay zekanın ürettiği bir görüntü.
Pek çok e, yöntem var. Bununla ilgili güzel bir yazı da var. E, yapay zeka ile üretilen şeylerle ilgili. Ya bunlar histopatolojik görüntüler olabiliyor, boyamalar olabiliyor, immünohistokimyasal görüntüler olabiliyor vesaire vesaire. Elektron mikroskopik görüntüler olabiliyor. Ve, ve bunun üzerinde asıl görüntüler, yeşille görünen asıl orijinal görüntüler, ama bunları manipüle ederek, bunları değiştirerek çok sayıda var olmayan görüntü üretmek mümkün yapay zeka tarafından. Ve işin kötü tarafı, hani deepfake'te e, e, nispeten biraz tahmin edebiliyorsunuz hani bunun doğru olup olmadığını, ama bu tip görüntülerde editörler ve okurlar için gözle bunları ayırt etmek son derece zor. E, ve e, bu bilimsel dergilerde yayınlanan bu tip görüntüler, bu deepfake'teki gördüğünüz normal yaşamdaki e, sahtekarlıktan çok daha inandırıcı ve arada çünkü sahte görüntüyle gerçek görüntü arasındaki fark son derece az. Ve de e, bilimsel sahte görüntülerde beklenmeyen bir şey yok. Yani var olan zaten görüntüleri veri tabanından çekip yerleştiriyor. Ve işin kötü tarafı, burada kullanılan yapay zeka ChatGPT olduğu gibi arkada iz bırakmıyor. Anlamak da çok zor. Ve de tabii masraf bir iş değil. Elinizde bir yazılım olsa e, ve biraz da biliyorsanız bu işi, bunu kullanmanız son derece kolay. Bakın bu yine e, bu makaleden alınma. Şimdi şey yapmışlar. Çeşitli yöntemlerle yapay e, görüntüler elde etmiş, yapay zeka ile görüntüler elde etmişler ve e, araştırıcılara, yani okurlara daha doğrusu bilim adamlarına bunların sahte olup olmadığını ayırt edebilir misiniz diye sormuşlar. Eğer en sağda, en, pek çok görüntü var bu arada. Yani doğal görüntülere de yaratmışlar. Ee, işte hücre görüntüleri vesaire, histopatolojik görüntüler, hepsinde örnekler yapmışlar. En sağda kesinlikle gerçek diyenler var. En solda ise kesinlikle sahte diyenler var. Ama ortalamaya bakın. Ortalama dikkat ederseniz e, yani muhtemelen sahte ile muhtemelen gerçek arasında bir yerde duruyor. Dolayısıyla insan gözü bu sahtekarlığı anlamakta çok zorlanıyor. Bu da en büyük sıkıntı bu alanda. Şu ana kadar yapay zekanın bilimsel aldatmacada nasıl kötüye kullanabileceğini göstermeye çalıştık. Ancak yapay zeka aynı şekilde bir bilimsel aldatmacayı saptamak açısından da işe yarayabilir. Bu bioRxives'da yayınlanan bir çalışma. Bu çalışmada başka yapılan bir çalışmada elde edilen görüntülerin başka bir yayında kullanılması yoluyla yapılan aldatmacanın bir yapay zeka algoritmasıyla nasıl yakalanabileceğini bize göstermeye çalışmış. Bunun için de PLOS'ta yayınlanan dört bin iki yüz otuz dört dergiden yedi yüz altmış bin tane makale alınmış ve buradan iki buçuk milyon üzerindeki resim incelenmiş ve bu yapay zeka çeşitli e, yöntemler kullanarak burada bir resmin başka bir çalışmada kullanıp kullanıldığını saptamaya çalışmış. Örneğin e, orijinal resmin modifiye edilmesi, değiştirilmesi, daha parlak ya da daha karanlık hale getirmesi, kontrastın arttırılması, azaltılması, yönünün değiştirilmesi, e, daha bulanık hale getirilmesi gibi yöntemlerle orijinal resmin bozulup bozulmadığını ve bu bozulmuş ya da değiştirilmiş resmin başka bir yazıda kullanıp kullanmadığını saptamaya çalışmış ve onun sonunda da elde edilen bu sonuçlar normal hakemler, yani normal insan gözüyle karşılaştırılmış. Acaba yapay zeka mı daha iyi çalışıyor bunu saptamakta yoksa insan gözü mü? Açıkçası e, burada yapay zeka çok daha ön planda. Çünkü insanlar, e, yani hakemler ancak bunların yüzde dokuzunu saptayabiliyorlar. Bütün e, bu şey içinde, değişiklikler içinde ve de e, bunlar tabii ki farklı makalelerde aynı resmi değiştirerek kullanması, aynı makalenin aynı yayın içinde yine değiştirilerek kullanılması vesaire ya da resmin içinde bozulmuş alanlar, resmin içinde yapış değiştirmeler yapılması gibi şeyleri e, bu sistem e, rahatlıkla, yapay zeka sistemi rahatlıkla tanıyabiliyor. Bunların içinde o en meşhurlardan bir tanesi daha iki binli yıllarda yapılan bir e, S T E M hücre araştırıcısının yaptığı çalışmalara ait. E, bu kişi, e, bu bayan e, Minnesota Üniversitesi'nde çalışmakta e, ve e, burada kök hücrenin farklı hücrelere dönüştüğüne dair çeşitli yayınlar yayınlamış. Ancak daha sonra bu yayınlardaki özellikle görüntülerde sorunlar olduğu saptanmış ve e, Catherine e, Raphael'in bu yayınları inceleme altına alınmış ve görülmüş ki bir makalede kullandığı şekli biraz değiştirerek e, burada mesela Blood dergisinde başka bir makalede kullanmış. Yine bu orijinal şeklin değişik halini e, bir patent başvurusu da yapmış. Dikkat ederseniz burada resim döndürülerek kullanılmış. İşte bu tip şeyler yapay zeka yaklaşımları, yazılımlarıyla rahatlıkla saptanabilecek halde şu anda. Bu da bir e, resim içinde yapılan bir e, modifikasyon. Resmin bir bölümündeki e, görüntü resmin başka bir bölümüne eklenmiş biraz değiştirilerek ve aynı görüntü bölümü iki kere kullanılmış görüldüğü gibi. İşte bunları saptamakta. Yani insan gözünün bunu tabii algılaması çok dikkat etmedikçe zor ama yapay zeka bunları rahatlıkla algılayabilmekte. Ee, geçenlerde bir liste vardı. Burada bizi bekleyen on tehdit ya da on önemli e, gelecekteki değişiklik üzerinde konuşuluyordu. E, bu listede çok sayıda şey var. Mesela e, genetikleri değiştirilen insanlar, insan ve makinelerin bir araya gelmesi, yani yapay organların kullanılması, üç boyutlu baskı, e, kuantum yaklaşımlar, e, dronların öldürücü hale gelebilmesi, işte sizin e, sosyal medyada sizi takip ederek siz dijital dedektif deniyor, sizin hakkınızdaki her türlü bilginin elde edilmesi, Bahsettiği haber gösterdiğim deepfake'ler, nanorobotlar, ama dikkat ederseniz buradaki başta en büyük tehdit, tehdit yapay zekanın tek başına bir güç hale gelmesi olarak gözükmekte. Tabii bu konu çok tartışmalı. Yapay zeka insanın yerine geçecek mi, geçmeyecek mi? Ne kadar, hangi aşamalara gelecek? Zaman içinde bunların hepsinin örneklerini e, görmeye başlıyoruz ve yeni yeni şeyler de göreceğiz zannediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuşmada buluşmak üzere.